Merhaba, yüksek lisans eğitimi için Almanya'ya başvurmak istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyor musun? İnternetteki bazı kaynaklar, belge hazırlama süreci gözünü mü korkutuyor? Bu durumda yalnız değilsin ve bunu danışmanlık hizmeti almadan da gerçekleştirebileceğini bilmeni isterim. Sana doğruluğundan emin olduğum, onlarca mail attığım bilgileri aktaracağım. Bu sayede belge hazırlama süreci, nasıl okul araştırılır, noter işlemleri için ne gerekli, ne için gerekli değil. Bunları aktarmak istiyorum sana. Bunları aktarırken aslında şunu da not olarak söyleyeyim. Ben bir uzman değilim bu konuda. Ben sadece başvuru aşamasında olan ve yardımcı olmak isteyen biriyim. Önceden söylemeliyim. Ama hızlı sonuç almış biri olarak bu deneyimimi sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü başvuru için hızlı hareket ederseniz hala vaktiniz var. Size bu şansınızın olduğunu da söylemek istiyorum.
İlk olarak lisansta mezun olduğunuz okulun Almanya'da denkliği olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Bunun için Anabin isimli siteyi kullanıyoruz. Siteye girdiğimizde bu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Almanca web siteleri için eğer dile hakim değilseniz Türkçe'ye çevirmek yerine İngilizceye çevirmenizi öneririm. Buradan ikinci seçeneğe tıklıyoruz. Bu sitede amacımız kendi okulumuzun karşısında H artı ibaresini bulmak. Buradan ikinci seçeneğe tıklıyoruz ve Türkiye'yi bulmaya çalışıyoruz. Evet, Türkiye. Ardından arkadaki kısma tıklayalım. Burada birçok okul çıkıyor ama biz üniversiteleri araştırmak için kendi okulumuzun ismini buraya yazabiliriz. Örneğin benim okulumun karşısında H artıyı görüyorum. Burada bölümünüzün karşısında H artı olmayabilir. Fakat ana sayfada da dikkat edecek olursanız okulunuzun karşısında H artı olması bu aşamada yeterli bir şey. Bundan sonraki aşamada yüksek lisans için okul ve program araştırması yapabileceğiniz web sitelerini konuşacağız. Bunlar başlıcaları DAAD. DAAD'da International Programs kısmına girip dilediğiniz disipline dair nitelikleri buraya girerseniz, bu arada dil seçeneği de var. O da önemli bir nokta. Buradan seçebiliyorsunuz. Başka siteler de var. Bunların başlıcalarından biri Masters Portal. Burası gerçekten çok kapsamlı bir site. Çünkü sadece Almanya'yı kapsamıyor. Birden fazla ülkeyi kapsıyor. Fakat örnek olarak buraya Germany yazdığımızda Gerçekten birçok program çıkıyor ve en güzel kısmı da ücretsiz programları net bir şekilde görebiliyor olmanız. Şu şekilde örneğin. Buradan disiplininize göre seçebiliyorsunuz. Degree type gibi. Mesela Master of Science seçelim. Burası bu şekilde. Buradan yola çıkarak kendi okulun web sitesine girdiğinizde daha detaylı bilgiye ulaşmanız ve kabul koşullarını görmeniz daha mümkün olacaktır. Çünkü buradaki bilgiler her zaman güncellenmiyor olabilir. Örnek verecek olursam ben kendi başvurmak istediğim programı şu şekilde buldum aslında. Okul araştırması yaparken örneğin karşımıza okul çıkıyor. Burada inceliyoruz. Dil koşulları çok önemli. Admission Requirements kısmına geliyoruz. Burada hepsi olmayabilir. Bu çok önemli. Daha sonraki aşamalarda sigorta yapılması gerekiyor. Şimdi bunlar genellikle kayıt aşamasında istenir. Çünkü örnek veriyorum, sitesine girip baktığınızda okulun, bazı okulların online başvurularda kabul ettiğini göreceksiniz. Bir örnek olarak Münih Teknik Üniversitesi'ne girelim. Burada öğrenci dönemlik harç, İngilizce yeterlilik seviyesi ve nasıl sizi seçeceklerine dair bir süreç haritası var. Biraz daha detaylı olarak inmeye çalıştığımızda karşımıza şöyle bir şey çıkar bazı okullarda. Peki bu nedir? Bu sizin orada yüksek öğreniminize devam edebilmek için gerekli koşulları sağlayıp sağlamadığınızı aslında ölçen bir belge. Ön yeterlilik belgesi diyebiliriz buna. Bu belgeyi size verebilecek kurum uni-assist. Uni-Assist'i biraz daha detaylı olarak incelememiz gerekiyor bu noktada. Fakat bu belgelere sahip olmanız gerektiğini farkında olun. Ona göre hazırlığınızı yapın. Ve size bir tavsiyem, başvurularınızdan önce geçerli bir pasaportunuz olsun. O çok önemli bir nokta bence. Ben mesela Mart ayında başvurdum fakat Aralık ayında pasaportumu almıştım. Çünkü pasaport gerekli. Hem uni-assist için hem de daha sonradan bazı okulların online başvuru kısımlarında gerekli oluyor. Peki bu belgeler hangi dilde olacak? Şöyle bir şey var. Belgeler Türkçe olmayacak fakat gerçekten kayıt aşamasında aslı gibidirlerini de göndereceksiniz. Bu noktada şu şekilde transkriptiniz olacak, motivasyon mektubunuz olacak. Bu bölüm için konuşuyorum. Başka bölümlerde essay tarzında gerekliliklerde oluyor.
İngilizce yeterlilik belgeniz IELTS, TOEFL olabilir. Daha başka bir şey de olabilir. O da şu, lisans eğitiminizi full İngilizce aldıysanız onu gösteren bir belgeyi de bazı okullar kabul ediyor. Aklınızda bulunsun. Örneğin İTÜ'den, ODTÜ'den bu şekilde kabul alan örnekler gördüm. CV'niz ve o bahsettiğim VPD belgesi. Üniversiteler genellikle kayıt koşulları ve seçim sürecinde oldukça şeffaf oluyorlar ve nereden ne kadar puan alacağınız ve belirli bir puanı aşınca kaydolmaya hak kazanacağınız ve kabul alacağınız aslında gayet net bir şekilde belirlenmiş. O bilgilere nasıl ulaşabilirsiniz? Genellikle İngilizce olanlar da var ama programların bu belirttiği belgeler Almanca oluyor. Yasal olarak bağlayıcı olmak için ve o Almanca belgeleri çevirmeniz gerekebilir. Bu noktada tek tek böyle translate'e yazmak yerine belgeyi olduğu gibi çevirmeniz, kabul alabileceğiniz o kritik noktaları okumanızda iyi bir durum olacaktır. Onlar mesela buraları birazcık kurcalayın. Her bölümün web sitesinde muhakkak bunlar vardır. Ve bunları nereden çevirebilirsiniz aslında? İki tane önerim var size. Daha iyi bir şekilde çevirmek istiyorsanız buradan çevirebilirsiniz. Ben burada limitime ulaşmışım gördüğünüz gibi. Ama birinci tavsiyem burası gerçekten güzel çeviriyor. Peki limitime <laughs> ulaştıktan sonra ne kullandım? Orada da bunu kullandım. Ama muhakkak ve muhakkak Türkçe'ye çevirmeyin arkadaşlar. Çünkü bazen birkaç kelimeyle anlam değişebiliyor. İngilizce'de o kayıp daha az oluyor Almancadan İngilizceye. Bu size en önemli tavsiyelerimden biri. Bu benim başvurumun seyrini çok değiştirdi. Bundan Türkçe videolarda genellikle bahsedildiğini duymadım. Bunu ben birazcık yabancı videoları kurcalayarak bulmuştum. Peki bu VPD belgesi neye benziyor? Ona bakacak olursak öncelikle Münih Teknik Üniversitesi VPD belgesi istiyordu. Sizin için özel bilgilerimi karalayıp bir PDF aldım. Şu şekilde Almanların not sistemi 1 ile 4 arasındadır. Bizdekinin aksine 1 en yüksek not, 4 en düşük nottur. Ben de 1.4 puan almışım. Bir başka belge ise bana daha genel bir belge olarak değerlendirme raporu gibi bir şey geldi. O da şu şekildeydi. Yine aynı ortalama, fakat burada da okul özelinde bir ibare yok. Yani bu daha üst bir belge olduğunu söyleyebilirim. Ama biraz önce söylediğim gibi diğer belge Münih Teknik Üniversitesi'ne özeldi. Münih Teknik Üniversitesi'ne bu belgeyi göndermeme gerek yok. Çünkü aynı şeyi aslında söylüyorlar.
Diğer bir belge ise belgelerimin başvurduğum programlar özelinde kontrol edilmiş olduğu ve uygun formatta olduğunu onaylayan bir belge. O da bu şekildeydi. Bunları size şeffaf bir şekilde göstermek istedim ki mailde, Uni-Assist'te ne tür bir beklentiniz olacağını bilin. Uni-Assist'e girdiğimizde ilk başta bir hesap oluşturmanız gerekiyor. O aşamayı geçiyorum. Çünkü o hesabı oluşturmak vesaire birazcık sakin bir kafayla yapılabilecek bir şey. Orada kendi bilgilerinizi teker teker giriyorsunuz. Burada ben daha önemli noktaları sizinle paylaşmak istiyorum. O da aslında ortalama bir master başvurusunda gerekli olan belgeler. Ben sizin için buraya yüklediğim belgelerin ekran görüntülerini aldım. Başvuru için gerekecek ortalama belgeler neler? Onlara biraz bakalım. ÖSYM sınav sonucumu yüklemişim ve yerleştirme sonucumu yüklemişim. Bir okul, okul dışı aktivitelerimin bir belgesini istemişti, onu yüklemişim. Pasaport fotokopisi ya da taraması. Goethe'de kursa katılmıştım. Ondan bulabildiğim bir kursu geçme belgesi yüklemiştim. Bu şart değil bu arada. İngilizce eğitim alacaksanız. Almanca eğitim alacaksanız muhakkak bir yeterlilik sınavını geçmeniz gerekiyor. Orada da dil seviyesini okula göre göreceksiniz. Benim kendi branşımla ilgili sertifikalarım var. Dil sertifikam var. Biraz geçelim. En önemli kısımlardan biri okulunuzdan İngilizce transkripti alabiliyorsanız alın. Ben almıştım. Hatta hem E-Devlet'ten olanını hem de okuldan aldığımı ayrı ayrı koydum her ihtimale karşı, daha okulun haklılık açısından sıkıntı olmasın diye. Belki siz de yapabilirsiniz. Diploma eki. Diploma ekini okuldan talep edebilirsiniz. Ben etmiştim. Her ihtimale karşı buraya yükledim ama bu bir CV. CV şart arkadaşlar. Düzenli bir CV'niz olması şart. Bu noktada daha böyle sade, grafik açıdan göz yormayan ve aslında içindeki ile dikkat çeken bir CV hazırlamanızı tavsiye ederim. YKS sınavının sonucu ÖSYM'den aldığım ve noter onaylattığım, yeminli tercüme ettiğim sonuç. Bu belgeyi aynı zamanda, önemli bir nokta bu, apostilletmeniz de gerekiyor. Apostile birazdan değineceğim. Geçelim. Daha sonradan diplomalarınız. Diplomalarınızı muhakkak çevirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Türkçe olan diplomanın Almanya'da okunaklı olmasının hiçbir yolu yok maalesef. Ben lise diplomamı, üniversite diplomamı yeminli tercüme ettirmiştim.
Ardından notere gidip tasdiklettikten sonra apostillettirdim. Bu üç aşamayı gerçekleştirmeniz aslında önemli ve o belgenin Almanya tarafından da tanınır olmasındaki ilk adım diyebilirim. Her ihtimale karşı hem pasaport hem kimlik kartı yükledim. Ama sadece pasaport da yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bazı bölümlerde bir başvuru formu oluyor. Bu başvuru formunu doldurup muhakkak yüklemeniz gerekiyor. Aksi takdirde daha sonradan size bir mesaj gelecektir, bir mail gelecektir ve bunu muhakkak doldur, tekrar bakmamız gerekiyor diye süreciniz uzayacaktır. O yüzden en başta bunları tek tek kontrol etmeniz gerekiyor. Bir form var mı ya da okula da mail atmanız gerekebiliyor. Benim durumumda Environmental Planning için bir başvuru formu doldurmuştum. Ardından bir motivasyon mektubu yazmıştım Bauhaus Weimar için. Münih Teknik için olanı Münih Teknik'in online sitesine yükledim ben. Çünkü orada farklı bir portal işliyordu. Bir essay yazdım. Bir referans mektubum var. Bu okul için şart değildi aslında. Ama koyarsanız iyi olur gibi bir şekilde yazılmıştı. Onu koydum. Bu şekilde aslında gerekli olanlar ve bölüm dışında yaptığınız aktivitelerinde sertifikaları vesaire varsa onları koymanızı tavsiye ederim eğer İngilizce ise. Değilse ve okul ekstra bir şey istemiyorsa bu konuda koymayabilirsiniz. Peki biz bütün her şeyi hallettik. Bu belgeleri topladık. Nereye yükleyeceğiz? Dokümanlar kısmına yükleyebilirsiniz. Buradan kategoriyi seçip genellikle daha böyle bunlardan bir değilse other oluyor. Bir sıkıntı olmaz. Peki ben kaç gün içerisinde VPD belgesini aldım? 8 haftaya kadar aslında bekleme süresi olabileceği yazıyordu bazı yerlerde. Benim o kadar uzun sürmedi. 15 gün içerisinde aldım. Ama bunun sebebi benim Mayıs'ı beklemememdi. Yani deadline Mayıs ise ben Mart'ın sonunda başvurdum. Peki nereden yükleyeceğimizi gördükten sonra ödeme kısmına gelmiyorum. Ben o ödeme kısmını şu şekilde yaptım. Kredi kartına yaptım. Kısaca bahsedecek olursam. Kredi yükledim buraya. O krediyi de karttan çekiyordu. Yani bankaya havale yapma aşamasında birkaç gün beklemek istemedim. Buraya ulaşınca onun dökümünü yüklüyorsunuz dokümanlara ve o şekilde sizin ödemenizin alındığı şu ibare çıkıyor. Peki normalde ne gözüküyor burada? In evaluation diye bir ibare gözükür ilk aşamada. Ben bu aşamaya geçtiğim için ben de okey diyordu. Uygunsun. Bu noktada olabilmek için aslında Ben bir sürü mail attım. Yani ekstra yapabileceğim bir şey var mı? Bir şey gerçekten postalamam gerekiyor mu fiziksel olarak şeklinde. Şunu görüyorsanız arkadaşlar, hiçbir şeyi Almanya'ya kargolamanıza gerek yok. Peki her şeyi yaptık. Başvuru kısmı inaktifti falan gibi gözüküyor olabilir. Mesela sizin için şöyle bir, buna başvurdum. Şöyle diyelim. Kendi bölümüm. Mesela şunu seçelim. Bakın. Şurada Unanswered Mandatory Questions kısmı var. Burayı muhakkak doldurmanız gerekiyor ki ödeme yapabilirsiniz. O da şu şekilde bir şey çıkıyor karşınıza. Mesela işte hem genel hem de bölümün o programı ile ilgili sorular. Burayı detaylı bir şekilde doldurmanız için karşınıza diplomanızı alın, transkriptinizi alın, belgelerinizi alın ve o şekilde doldurun.
Herhangi bir sorunuz olduğunda lütfen yazmaktan çekinmeyin. Vaktim olduğunda kesinlikle yanıtlayacağım.